Merhabalar, haftaya başlarken hisse senedi piyasalarındaki genel görünüm, geçtiğimiz haftayı nasıl kapattık ve haftalık olarak verdiğimiz ve daha ziyade e, teknik görünümlere e, bakarak e, karar verdiğimiz, oluşturduğumuz tavsiye listesinde bu hafta yaptığımız değişikliklerden ve yeni giren hisse senetlerinden bahsedeceğim. Şimdi her şeyden önce geçtiğimiz hafta e, bist yüz endeksi için satıcılı bir haftaydı. yüzde beşe yakın bir düşüş ile haftayı kapattık ve bu düşüşte öne çıkılan, çıkan bankacılık endeksinin negatif performansı ve eksi yirmi üç nokta yetmiş beşlik değer kaybı oldu. Burada e, bankacılık sektörü hisse senetlerindeki dengelenme çabasının, satışların e, haftaya başlarken de devam ettiğini görüyoruz. Garanti Bankası, İş Bankası, Akbank gibi özel bankalarında, Yapı Kredi gibi özel bankalarında olduğu ama kamu bankalarında biraz daha sert satışların görüldüğü bir haftaydı. Geçtiğimiz hafta içerisindeki yaşanan harekette Yapı Kredi ve Akbank'ın diğerlerine kıyasla bir miktar daha dengelenme ve toparlanma tarafında pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz. Ancak diğer bankalardaki satış baskısı devam ediyor. Burada tabii kredili işlemlerden teminat tamamlama çağrılarının da bir araya gelmesiyle bu taraftaki alımların tersine yerini sert satışlara bırakması dikkat çekiciydi. Endekste bu hafta için önemli olan, kısa vadede önemli olan teknik seviyeler üç bin üç yüz otuz üç bin üç yüz aralığı diyebiliriz. Bunun dışında üç bin iki yüz elli beş haftalık ağırlıklı ortalamanın geçtiği seviye olarak önemli bir seviye olarak öne çıkıyor. Bu seviyenin aşağı yönde kırılmasıyla üç bin iki yüz ellinin kısa vadede düzeltme olarak gören, görünen satışların biraz daha orta vadeye yayıldığını, endeksteki satışların derinleştiğini görme ihtimalimiz var. Tabii ki bu hafta yapılacak olan F E D toplantısı, F E D toplantısı sonrasında küresel piyasalardaki satış baskısının devam edip etmeyeceği de takip edilecek. Yukarıda ise üç bin dört yüz kırk ve üç bin beş yüz aralığı direnç bölgesi takip edilebilir. Eğer üç bin dört yüz kırk üzerinde kapanışlarla bir miktar bankacılık sektöründeki toparlanmayla da alımlar hızlanır ise üç bin beş yüz direncinin test edilme ihtimali var. Ama F E D öncesi sanki piyasa, e, bu tarz bir hareket yapmakta biraz zorlanacak gibi görünüyor. Haftaya başlarken aldığımız izlenim bu. Dolar bazında sene içinde şimdiye kadar görülen zirve geçtiğimiz hafta görülen zirve, yani iki nokta sıfır üç dolar seviyesiydi. Burada bir seksen beş dolara doğru haftalık kapanışta bir gerileme gerçekleşti. Dolar bazında geri çekilmelerde bir yetmiş bir yetmiş dört dolar destek, bir doksan bir iki dolar direnç seviyesi olarak teknik e, grafiklerde görünüyor diyebiliriz. Bu hafta içerisinde Geçtiğimiz haftada tavsiye listesi, listemiz içerisinde olan Aselsan'ı taşımaya devam ediyoruz. Aslında Aselsan haftanın ilk iş, iki işlem gününde neredeyse hedef seviyemizin üzerine çıkıp ve çanak formasyonu hedef seviyemiz olan otuz beş altmış seviyelerini de gördü. Bu seviyelere kadar da bir yükseliş yaşadı. Ama geçtiğimiz hafta portföydeki performansının önümüzdeki birkaç haftada ya da bu haftada devam edebileceği beklentisiyle teknik görünümde bozulmadığından bu hafta tekrar Aselsan'ı tavsiye listemize geçtiğimiz hafta kapanışı üzerinden aldık. Burada stop seviyemiz otuz bir elli, hedef olarak otuz dokuz liraya kadar bir yükseliş potansiyeli olduğunu düşünüyoruz. Bu da yüzde on beşlik bir yükseliş potansiyeline denk geliyor. Zarar kes oranı yüzde yedi civarında tuttuk. Onun dışında enerjilerde bir hareket olacağını öngörüyorduk. Enerji piyasası zaten piyasanın son dönemlerde, son bir sene içerisinde gözdesi. Bu sektör içerisindeki hisse senetlerinin bilançoları genel itibariyle iyi. Bunlardan Aydem'i bilançomuza, tavsiye listemize aldık bu hafta. on dört nokta altmış birde geçtiğimiz hafta kapanış fiyatı. Stop loss seviyesi on üç doksan beş, hedef fiyatı da on beş doksan beş olarak düşünerek Aydem'i hisse senedi tavsiye listemize ekledik. Cuma günü yüksek hacimli tepki alımları gelmişti ve teknik görünüm güç kazanmıştı. Çanak formasyonun üzerine yerleşmesi sonrası formasyon hedefi on beş doksan beş olarak görünüyor hissede. Diğer bir hissemiz Doğaş, Doğuş Otomotiv. Burada da geçtiğimiz hafta yüzde iki nokta sıfır beş civarında bir yükselişle kapamıştı Doğuş Otomotiv ve son bir aylık işlemlerde de yatay bant üzerinde en yüksek kapanışı gerçekleştirerek yeniden yükselişin ivme kazandığına yönelik bir görünüm oluştu. yüz T L üç, üzerinde hissenin güçlü seyrini korumasını bekliyoruz ve yüz on iki kırk direnç seviyesine doğru da teknik olarak bir hareket olabileceğini düşünüyoruz. Ve bu teknik güçlenme ile beraber yüz seviyesi üzerinde kaldığı sürece e, hedeflediğimiz seviye görülebilir düşüncesindeyiz. Ama stop loss olarak da yüz bir lira seviyesini stop loss noktası olarak belirledik ve bu seviyeyi de takip ediyoruz gene. Gübre fabrikaları tarafına gelince yine gübre tarafındaki fiyat artışları burada ihracat potansiyeli bu şirketlerin gübre tarafında sektörü öne çıkaran gelişmelerden bir tanesiydi. Bu anlamda da gübre fabrikalarında da yukarı yönlü eğilimin devam etme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. Ve burada da getiri potansiyeli olarak yüzde on üç civarında bir getiri potansiyeli olabilir düşüncesindeyiz teknik olarak. Hedef fiyat yüz otuz beş altmış, stop loss seviyesi yüz on altı olarak yine yüzde on civarında bir getiri potansiyeliyle gübre fabrikalarını da eklemiş olduk. Yine Hektaş'ta kırk üç nokta yirmi dört geçtiğimiz haftanın kapanışı. Burada yüzde on üç civarında bir getiri potansiyeli olduğunu düşünüyoruz. yüzde kırk sekiz seksen hedef fiyatı, stop loss seviyesi kırk bir seksen olarak uzun pozisyon açı, aç, açılabilir düşüncesindeyiz.
Tahvilde yine e, aslında geçtiğimiz hafta Türk Hava Yolları fiyatını neredeyse yakalamış ve burada e, tahvil Türk Hava Yol, e, Türk Hava Yolları tahvil rasyosunda ciddi bir geri çekilme, sektör içerisinde tahvilin öne çıktığı bir fiyatlama görmüştük. Bu fiyatlamanın bir süre daha devam edebileceğini düşünüyoruz. Bugün biraz düşüşle başladı çünkü cuma günü çok sert alımlar vardı. Biraz da bu alımlara kar realizasyonu şeklinde bir geri çekilmesi oldu. yetmiş iki lira stop seviyemiz, stoplanıp stoplanamayacağımızı işte bugünkü kapanışa göre biraz da göreceğiz. Fiyat yetmiş beş elli idi. E, hedef fiyatımız seksen dört otuz beş ve yüzde on iki civarında da burada bir getiri potansiyeli görüyoruz. Biraz e, stop loss seviyemizi limitli tuttuk hızlı yükseldiğinden dolayı yüzde dört buçuk seviyesinde bir stop loss seviyesiyle hisseyi portföyümüze eklemiş olduk. Genel olarak bu hafta içerisindeki önerdiğimiz hisseler tavsiye listesinde tamamıyla teknik görünüme dayanarak hazırladığımız hisseler. Bunlar Aselsan, Aydem, Hektaş, Doğaş, gübre fabrikaları ve tahvil. Gübre tarafında sektörün diyelim cazibesi sürüyor. Aynı zamanda enerji tarafında da gene sektörün cazibesi sürüyor. Bu hafta e, tavsiye listemize banka hissesi eklemedik. Orta ve uzun vadeli tavsiye listemize bir banka hissesi tabii ki var ama bu hafta için en azından bankacılık sektöründeki de, e, dengelenmeyi biraz daha görüp önümüzdeki haftalarda belki bankacılık sektöründen ekleme yapabiliriz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi bir hafta diliyorum. Bu haftanın kapanışının iyi olmasını ve tekrar morallerin yerine gelmesini diliyorum. Hoşça kalın.